Parantezi açalım. Birincinin karesi üç. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. üç çarpı yedi kök içinde çarpıldı. yirmi bir oldu. Artı ikincinin karesi yedi oldu. Artı iki kök yirmi bir artı bir var. Bunlar birbirini götürdüğü zaman yedi, üç daha on, bir daha on bir olur. Doğru cevap E'dir. altı, iki çarpı üçtür. ikiyi dışarıda bırakıp üçü kök içine alırsak eşittir diyoruz. Karekök içerisinde on sekiz artı iki tane karekök içinde üçün karesinden dokuz çarpı beş geliyor. dokuz ile beşi topladığımız zaman on sekiz yapmıyor. Öyleyse bunu başka çarpanlarına ayıralım. dokuz, üç çarpı üç çarpı beştir. Şu ikisini çarparsak on beş olur. Bu da buradan üç. üç çarpı on beş diye yazarsak toplamları on sekiz yaptı. Buna göre bu ifade büyüğünü önce yazmak şartıyla karekök on beş artı karekök üç şeklinde yazılabilir. Doğru cevap A seçeneğidir. Köklerin dereceleri aynı olduğu için ortak kök altında çarpılabilir. A eksi B, A artı B gibi iki tane eşlenikli ifade var burada. Dolayısıyla iki kare farkını uygulayabiliriz. sekizin karesinden altmış dört gelir. iki kök üçün karesi burada dört çarpı üçten on ikidir. Çıkardığımız zaman burada elli iki olacaktır. Karekök elli ikiye baktığımız zaman dört çarpı on üçtür. dört dışarıya iki diye çıkacağı için sonuç iki karekök on üç olur. Doğru cevap C'dir. Çarpmaya göre tersi bir bölü iki eksi kök ikidir. iki katı da çarpı ikidir. Düzenleyecek olursak bunu iki bölü iki eksi kök iki, paydayı eşlenikle çarpalım. iki artı kök iki ile pay ve payda genişletilirse burada iki çarpı iki artı karekök iki, alt tarafta da iki kare farkından dört eksi iki gelir, iki olur. Bunlar sadeleşir. Sonuç iki artı kök ikidir. Doğru cevap D seçeneğidir. Adım adım dışarıdaki sayıları en içteki kökün içine taşıyalım. Dışarıda karekök var. ikiyi buraya aldığımızda arada bir şey kalmayacak. Üçüncü dereceden kök olduğu için iki üssü üç olarak içeri girecek. iki üssü üç çarpı ikinin karesidir. Sonra da burada beşinci dereceden kök içinde dört var. iki üssü dört var. Şunları işlem yaparsak tabanlar aynı, üstleri topladık. Burası kök içerisinde yine küp kök içerisinde iki üssü beş yaptı. beşinci dereceden kök içinde iki üssü dört var. iki üssü beşi içeri almak istersek yine burada buradaki kökün derecesi üs olarak gelecektir. Bu içeri girdiği zaman üç tane kök olacak. Birisi karekök, birisi üçüncü dereceden kök, sonra da beşinci dereceden kök var. iki üssü beşin Derece üs olduğu için beşinci kuvveti çarpı içerideki iki üssü dört olacaktır. beş kere beş yirmi beş. Tabanlar aynı olduğu için dördü de ekleriz. Burası iki üssü yirmi dokuz oldu. Kökün derecesi de iki çarpı üç altı. altı kere beşten otuz gelir. Buna göre iki üssü x dediğimizde bu ifadeyi üslü olarak yazarsak iki üssü yirmi dokuz bölü otuz olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. İşlem yapmadan önce buradaki kökleri sadeleştirelim, indirgeyelim. Dördüncü dereceden ve beşinci dereceden kök olması demek dört kere beş, yirminci dereceden kök olması demektir. seksen biri de üç üssü dört şeklinde yazabiliriz. Burada da karekök var, bir bölü üç var. Onu da üç üssü eksi bir şeklinde yazabiliriz. İndirgeme yapalım burada. dört ile yirminin her ikisini dörde böldüğümüzde burası bir olur, burası da beş olur. Bunu içeri yazmak istediğimizde beşinci kuvveti yazarız. İçteki kök içinde üç üssü eksi bir çarpı beşten eksi beş vardır. Bir de üç üssü bir. Burada beşinci dereceden kök var. Burada da karekök var. Çarptığımızda bunu onuncu dereceden kök olur. Üsleri topladığımız zaman üç üssü eksi dörttür. Yine sadeleştirme yapabiliriz ama biz üslü olarak yazıp o şekilde sadeleştirelim. üç üssü eksi dört bölü on eşittir üç üssü x. Sadeleştirirsek bunu eksi iki bölü beş olacaktır. Doğru cevap A'dır. Eşittir x diyelim. X'i bulacağız. Her iki tarafın karesini aldığımız zaman birincinin karesinden altı artı kök on bir kök dışına çıkar. İkincinin karesinden altı eksi karekök on bir kök dışına çıkar. Çarpımlarının iki katından iki çarpı ortak kök içerisinde altı artı kök on bir ve altı eksi kök on bir olarak yazılır. İki kare farkı özdeşliği kullanılırsa burada altının karesi otuz altı, kök on birin karesi on bir, otuz altı eksi on birden yirmi beş gelir. yirmi beş de tam karedir. Kök dışına beş olarak çıkar. iki ile çarpılır. Topladığımız zaman bunlar gitti. altı altı daha on iki oldu. iki çarpı beşten de on gelir. Buradan on iki artı ondan yirmi iki olur. Bu değer x'in karesine eşit. X kare eşittir yirmi iki olduğuna göre her iki tarafın karekökünü alırsak x eşittir. Buradan artı eksi karekök yirmi iki olacak. Ancak eksili zaten çıkmasına imkan yok. Çünkü kareköklü ifadeler artı olanı alıyoruz. Doğru cevap C'dir. Eşittir x dersek her iki tarafın karesini aldığımızda x kare eşittir. Birincinin karesi deyince karekök kalkar. üç eksi karekök beş olur. İkincinin karesini aldığımızda yine karekök kalkar. üç artı karekök beş olur. Eksi iki çarpı birinci ile ikincinin çarpımı. Burada da ikisi çarpıldığında eşlenik olduğundan iki kare farkı vardır. üçün karesi dokuz.
Kök beşin karesinden de beş gelir. Burası dört olur. Karekök dörtten de iki gelir. Bunları sadeleştirelim. Eksi kök beş artı kök beş götürür. üç, üç daha altı yapar. Eksi iki kere ikiden de dört gelir. altı eksi dörtten sonuç ikidir. X kare eşittir iki olduğuna göre x eşittir karekök iki olacaktır. Burada pozitif veya negatif olabilir. Ancak küçük değerden büyük değer çıkardığımız için bu sefer de bunun negatif değerini almamız gerekiyor. Çünkü burada üç eksi karekök beş dediğimizde bu sayı üç artı karekök beşten küçüktür. İkisinin de sonucu pozitiftir ama fark negatiftir. Eksi kök ikidir. Doğru cevap A'dır.